Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Elisyonas. Bugün şu lanet Ghost of Tsushima denen oyunun siyah ekran hatası verme durumundan birazcık bahsedeceğim. Neden veriyor, niye veriyor, çözümü ne? Zaten çözümünü anlattığımda yok artık ne alaka diyeceksiniz ama enteresan bir şekilde alakası var. Ben de ilk duyduğumda inanamamıştım. Şimdi oyunun normal şartlarda siyah ekran verme hatasını araştırdığınızda karşınıza şöyle videolar çıkıyor. Mesela oyuna giriyor. Tıklıyorsunuz mesela oyuna. Şimdi Epic Games'e, gerçi Epic Games arkada açık, hemen açar şimdi. Böyle bir launch geliyor önünüze. Seçenekler kısmına giriyorsunuz. Diyor ki kardeşim diyor bak burada kare üretimi var. Normalde bu DLSS kare üretimi, eğer sizdeki de bir RTX bir ekran kartıysa bunu kullanıyorsunuz. Bunu diyor kapat. Çok saçma bir şey ama kapatman gerekiyor. O zaman da öyleydi. Çünkü o videolar yaklaşık 1-2 ay önce çıkan videolar olduğu için o zamanki çözüm o şekildeydi. İşte bunu normalde işte tam ekran alıyorsun, şunu şöyle yapıyorsun, bunu böyle yapıyorsun falan. Ben şimdi pencere modunda yapacağım çünkü kapatamıyorsunuz. Nedenini anlayacaksınız şimdi. Tamam diyorsunuz. Şöyle bir oynaya tıkladığınızda o videoların karşısında o çözümleri yaptığınızda normalde düzelmesi gerekir değil mi? Ama düzelmiyor. Böyle siyah ekran kalıyor sonsuza kadar. Ne bir crash, ne bir şey, ne bir uyarı, hiçbir şey yemiyorsunuz. Boş boşuna burada durmasına da gerek yok. Gelmeyecek zaten. Onun için hemen şöyle kapatayım. Bunun olmasındaki sebep 1.6 patch'inden sonra oyun kafayı yedi. Ben ilk başta aldığımda oynadım. Hiçbir de bir sıkıntı yaşamadım. İkinci girişimde sıkıntı oldu. Ya ikinci girişimde sıkıntı oluyor. Yani o patch gelse de gelmese de, ama o patch geldikten sonra bu yaşandığı için ben ona bağlıyorum sebebini. Arkadaşlar olay klavyenizden kaynaklı. Klavyeyi İngilizce yapıyorsunuz, düzeliyor. Şaka yapmıyorum. Hemen bakın göstereyim. Şuradan. Şu an İngilizce'de klavye. ENG yazısından da görüyorsunuz. Tıklıyorum oyuna. Seçeneklere tıklıyorum. Bakın normalde şey derler işte bunu DLSS'e almayın, sıkıntı oluyor falan. DLSS'e alıyorum bu kalitede. Bunu tam ekrana alalım. Olduğu gibi gözüksün her şey. Oyna diyorum. Ve çalışıyor. Yani bu kadar, ben hayatımda böyle saçma bir şey <laughs> görmedim ama sorunun çözümü bu. Gayet geliyor. Hiçbir problem yok. Şimdi kapatalım. Bunu nasıl yapacaksınız Windows 11'deyken? Yani geri devamını göstermeme gerek yok zaten. Ay pardon, yanlış şeyi açtım. Neredesin? Buradasın. Seni kapattık. Şimdi burada ayarlara gelmeniz lazım. Eğer Windows 11 kullanıyorsanız bu arada. Ki Windows 10'da da aynı mantık zaten. Pek değişen bir şey yok. Zaman ve dile geliyorsunuz. Buradan dil ve bölgeye geleceksiniz.
Ardından şöyle bir sıkıntı oluyor. Normal şartlarda sizde sadece Türkçe olur dil paketi. Buraya geliyorsunuz. Tercih edilen dillerden dile ekle diyorsunuz. İngilizce diye aratıyorsunuz. Ben tabi yazamıyorum çünkü klavye İngilizce klavyede kalmış. Buna tıklıyorsunuz abi. Ben bunu indirdiğim için şu anda zaten inaktif durumda. Siz bunu indireceksiniz. Ardından zaten otomatik olarak burası İngilizceye dönüyor ve oyunu oynayabiliyorsunuz. Evet, sorunumuz bu kadardı. Anlatacaklarım da bu kadardı. Ve böyle geri zekalıca bir çözümün olmasını hiç beklemiyordum. Ben de bir tane Technopat formunda gördüm. İnanamadım ve deneyince de gerçekten düzeldi. Ama birkaç yorumda da optimizasyon konusunda da bu sefer birazcık bocaladığını okudum. Ama bilmiyorum, onu denemedim. Onu denemeye fırsatım olmadı direkt videoyu çektiğim için. Sorunun çözümü bu şekilde. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız bu muhakkak çözümü olacaktır. O bir ay önceki çekilen videolara aldanmayın. İstediğiniz kadar deneyin. Ben denedim. İşe yaramıyor. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.